Selam dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Ben Fatih Hocanız, namı diğer Sosyal Kale. Bugün TYT Tarih Kampımızın, soru çözüm kampımızın 5. gün videosu ile sizlerle beraberim. Peki hocam bugün ne yapacağız? Bugün Bilgi Sarmalı Yayınları Yıldızlar Yarışıyor serisinin 5. denemesinin tarih sorularını beraber çözeceğiz. Tam ÖSYM tadında sorular. Eğer hazırsanız, tarih fullemeye hazırsanız hadi gelin başlayalım. O halde birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. 981-984 tarihleri arasında Turfan Uygarlarına giden Çin elçisi Wang Yente'nin raporunda Turfan şehrinde yağmur ve kar yoktur. Aynı zamanda çok sıcaktır. Çiling dağlarından çıkan nehir başşehrin bütün çevresini dolaşır, tarlaları ve meyve bahçelerini sular ve su değirmenlerini işletir. Zengin insanlar at eti yerler, geri kalanlar ise sığır eti ve yaban kazı yerler. Onlar müziklerinde kopuz kullanırlar. Kadınlar başlarına bir çeşit şapka giyerler. Bir kısmı ata biner ve ok atarlar. Onlar gümüş ve pirinçten yaptıkları tüpleri su ile doldururlardı. Bu tüplere basarak suyu fışkırtırlar yahut birbirlerine su atarak spor yaparlardı ifadeleri yer almıştır. Çin elçisinin bu raporuna bakılarak Turfan Uygurlar hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Kadınların sosyal hayatta aktif olduklarına ulaşabiliyoruz. Bakın kadınlar da ne yapmışlar? Oyunlarda yer almışlar ve yarışmalara katılmışlar, spor aktivitelerinde yer almışlar. Demek ki aktifler. Siyasi birlik oluşturamadıklarına diyor. Arkadaşlar böyle bir bilgiye ulaşmamız mümkün değil. Aslında bir aradalar, şehirler kurmuşlar. Demek ki siyasi birlik oluşturmuşlardır arkadaşlar. O zaman B seçeneği yanlıştır. C'ye bakalım. Canlı toplumsal yaşam var mı? Var. Hareketli bir hayat tarzına sahipler. Tarımla ilgilenmişler. O zaman eliyoruz. Yerleşik yaşam tarzına sahipler mi? Evet. Şehirler kurmuşlarsa, kasabalar kurmuşlarsa demek ki burada bir yerleşik hayat da vardır. Tarım da yapıyorlar aynı zamanda. O halde E seçeneğine ulaşabiliyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Şimdi de gelelim ikinci sorumuza. Karahanlar döneminde yaşamış Kaşgarlı Mahmut, Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde çoğunu bizzat gezip dolaştığı 40'tan fazla Türkçe isim taşıyan şehir, köy ve kasaba isimlerin var olduğunu belirtmiştir diyor. Bu bilgiler aşağıdakilerden hangisinin kanıt olarak gösterilebilir diyor. Şimdi fethedilen bölgelerdeki yerleşim birimlerin isimlerinin değiştiğine. Şimdi önceki ismini bilmediğimiz için değişip değişmediğine dair bir kıyaslama yapamayız. O yüzden A'yı eliyoruz. B şıkkına baktığımızda Türklerin Çin, Arap kültür unsurlarını büyük ölçüde etkilendiğini gösteren bir bilgi vermemiş. O yüzden eliyoruz. Anadolu'daki yerleşim birimleri Oğuz boy adlarının verildiğine, Oğuz boy adlarının verildiğini bilmiyoruz arkadaşlar. O zaman eliyoruz. İktisat yani ekonomi faaliyetlerinin temelinde hayvancılığın yer aldığı diyor. Hayvancılıktan da bahsetmiyor arkadaşlar. O yüzden eliyoruz. Türkler arasında yerleşik hayat nizamının var olduğuna. Buna ulaşabiliriz. Nereden ulaşıyoruz? Bakın son kısımda şehirler kurmuşlar, köyler, kasabalar kurmuşlar ve isim vermişler. Demek ki yerleşik bir yaşam tarzı da var bu bölge içerisinde. O zaman ulaşabildiğimiz seçenek E şıkkı olacak. Şimdi de gelelim 3. sorumuza. Arkadaşlar 3. soruda bize bir harita verilmiş ve 1. Dünya Savaşı'nda hayatını kaybeden insanların sayılarını bize aşağıda göstermişler. Diyor ki haritadaki bilgilere göre hangi yargıya ulaşılamaz diyor. Bakalım. Osmanlı Devleti İngiltere ve Fransa gibi ülkelerden daha fazla kayıp vermiştir. Şimdi Osmanlı kaybına baktığımızda 2 milyon civarında olduğunu görüyoruz. Şimdi İngiltere ile Fransa'ya baktığımızda ise rakamlarının daha az olduğunu görebiliyoruz. O halde A'ya ulaştık. A doğru. B'ye bakalım. Birinci Dünya Savaşı Balkanlarda da etkili olmuştur. Bu coğrafya Balkan coğrafyası arkadaşlar. Demek ki bunlar da savaştıklarına göre Balkanlarda da etkili olmuştur. B'ye de ulaştık. C'ye bakalım. Fransa ve Belçika'nın toplam kayıp sayısı Almanya'nın kaybından daha fazladır. Fransa'nın kayıp sayısına bakıyoruz. Bir de Belçika'nın kayıp sayısına bakıyoruz. İkisini topladığımızda Almanya'nın kayıp sayısından tabii ki de daha az olduğunu görebiliyoruz. O zaman C'ye de ulaştık. D şıkkına bakalım. Bazı Avrupalı devletler savaşta asker kaybına uğramamıştır diyor. Uğramayan devletler var mı? Var arkadaşlar. Savaşa bakın burada zaten ismi yazılı olmayan devletler de var. Kaybı uğramamış devletler de vardır. O zaman ulaştık. E'ye baktığımızda Rusya'nın kayıpları diğer ülkedeki kayıpların toplamından fazladır diyor. Şimdi Rusya'nın kaybına bakıyoruz. Evet, en çok kaybı Ruslar vermiş ama diğerlerin toplamından daha fazla mıdır? Değildir arkadaşlar. Yanlış olan seçenek tabii ki de E seçeneği olacak. Şimdi de geliyoruz dördüncü sorumuza. Diyor ki 1. İnönü Muharebesi'nden sonra İtilaf Devletleri Londra'da bir konferans yapılmasına karar verdi. İtilaf Devletleri İstanbul hükümetinin yanında TBMM'yi de temsilen bir yetkilinin konferansta hazır bulunmasını talep etti. İtilaf Devletleri'nin bu tutumu aşağıdakilerden hangisinin göstergesi olduğu söylenebilir diyor. Bakın artık TBMM'yi de ciddiye almış. TBMM'yi de konferansa çağırdığına göre o halde resmen ne yapıyor? TBMM'nin de varlığını tanımış oluyor. Şimdi şıklara bakalım. Yunanistan'ın misak-ı milli kabul ettiği ile alakalı bir bilgi yok. Eliyoruz. Mebusan Meclisi'nin işlevsiz kaldığını da söyleyen bir gelişme yok. Eleyebiliriz. Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğuna dair bir bilgi tabii ki de yok. Ama D şıkkına baktığımızda diyor ki TBMM'nin meşru bir makam olduğuna ulaşabiliyoruz. Çünkü TBMM meşru bir makam ki sen onu görüşmelere de katılmasını, bir temsilci göndermesini istiyorsun arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin sona erdiğini zaten saltanatı kaldırılmasıyla beraber göreceğiz. O zaman bu da yanlış. O halde ulaşabildiğimiz doğru cevap neymiş? D seçeneği olacak. Ve şimdi de geliyoruz günün son sorusu olan 5. sorumuza. Diyor ki Beren, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl kutlamaları esnasında okulunda düzenlenen programda yaptığı konuşmada Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in ilanı ile modern bir devlet haline geldi. Bu yeni rejim sayesinde Batı ile uyum kolaylaştı. Cumhuriyet, ırk, din, dil ve cinsiyet farkı gözetmeksizin bütün vatandaşlara eşit yaklaşan demokratik nitelikleriyle çok değerli bir kazanım olmuştur demiştir arkadaşlar. Buna göre Beren Cumhuriyet'in ilanının ilkelerinden hangilerine yönelik olduğunu vurgulamıştır diyor. Şimdi bir kere eşitlik varsa halkçılık vardır arkadaşlar. O zaman biri mutlaka alıyoruz. Şimdi burada modern bir devletten bahsediyorsa modernini gördüğümüz yerde aklımıza inkılapçılık gelecek arkadaşlar. Modern devlet yapısına uygundur çünkü çağdaşlıkla alakalıdır. O yüzden 3'ü de almamız lazım. Ama milliyetçilik ile alakalı yukarıda herhangi bir bilgi vermediği için 1 ve 3 alıyoruz. O halde aradığımız cevap D seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, böylelikle Bilgi Sarmalı Yıldızlar Yarışıyor serisinin 5. denemesini de beraber çözmüş olduk arkadaşlar. Oynatma listesinden diğer kamp videolarını da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.